Tu veux ça présenter. Tu sais ce que tu as
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Briqueterie'deyiz. Senkancı'dayız. Cinquante 50 tane böyle çöp şiş. Diğer ciğerin adı neydi?
Foie.
Foie 2000. Böyle. Normalde ekmek yok. Biz Carrefour'dan aldık geldik. İçecek ve ekmeğimizi. Böyle pek hijyenik durmasa da bu lezzet başka yerde yok. Hijyen aramıyoruz. Böyle güzel bir ateşte. Böyle 50 tane et.
Ouais, c'est bon. Les derrière, non, bah, tu fais les derrière.
Böyle sosları var. Şu kırmızı olan çok acı. Böyle Briqueterie'de Müslüman mahallesindeyiz.
Non, fais-moi encore. Donne encore. Trois paquets de 500. Trois paquets, tu mets le foie.
Akşam ezanı şimdi okundu. Burası Yaounde'nin Müslüman mahallesi. Camilerin olduğu. Böyle tavuklar da var. Planten, muz, mangalda muz. Böyle masalarda yeniyor. Biz de buradayız.
Un grand garçon. Tu as encore pris. Même si c'est pas
Mais donne trois.